Merhaba arkadaşlar. Yeni kameramızın bir de gece çekimini test etmek istedim. Bakalım düşük ışıkta performansı nasıl? Bir de gece sürüşünde neler tavsiye ediyoruz? Onlardan bahsetmek istiyorum. Gece sürüşlerinde olabildiğince görünür olmaya çalışın arkadaşlar. Motosikletinizin ışık donanımını kontrol edin. Özellikle fren lambalarını, farını, sinyallerini mutlaka yola çıkmadan her seferinde kontrol edin. Eğer fren yaptığınızda fren ışığınız yanmıyorsa arkadan gelen araçlar sizi fark etmeyip çarpabilirler. Bunun olması gerçekten çok kötü bir durum. Özellikle bu yelek konusunda birçok arkadaş soru soruyor bana. Yelek takmak zorunlu mu diye. Bu yelek mevzusu çok eskiden beri olan bir şey. Geçen sene bir gündeme geldi. Sebebi de şu: bir motosikletli arkadaşımız kaza yapıyor. Artık birine mi çarpıyor yoksa tek başına tek taraflı mı kaza yapıyor, tam ayrıntısını bilmiyorum. Yola düşüyor. Yola düştükten sonra tabii karanlık bir yol burası. Onu hiç görmeyen bir araç sürücüsü arkadaşımızın maalesef üstünden geçiyor ve ölümüne sebep oluyor. Yani eğer reflektif şeritleri olan kıyafetler kullanmazsanız, genelde motosiklet kıyafetlerinin hepsinde bulunuyor. yüzde doksanında bulunur. Bulunmayanlar içinse veya daha çok görünür olmak için benim üzerimdeki gibi üzerinde reflektif şeritler olan yelekleri kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Kanunen bu zorunluluk ama tıpkı kask gibi, emniyet kemeri gibi bu da sizin kendi güvenliğiniz için vazgeçilmez bir unsur. İlk önce siz kendinizi güvene alacaksınız. Sonra çevrenizdeki size tehlikeli olabilecek faktörlerden kendini korumayı bileceksiniz. Çünkü bir motosiklet sürücüsü bütün olaylara hazırlıklı olmalıdır. Zorunlu olmadıkça gece sürüşlerini önermiyoruz. Özellikle uzun yollarda. Şehir içinde mecbur kalıyoruz. İşten çıkıyoruz. Mesela ben şu an işten çıktım. Evime gidiyorum. Olabildiğince eğer geziye gidiyorsanız çok geceye kalmamaya çalışın. Mutlaka bir buddy motorcunuz olsun. En az bir tane. Çünkü gece eğer başınıza bir şey gelirse sabaha kadar kimseye ulaşamayabilirsiniz. O sebeple olabildiğince eğer zorunda kalırsanız dikkatli olmaya çalışın. Havalar soğudu. Özellikle kış aylarında gece yağmurlu ve sisli havalar oluyor. Bu havalarda motosiklet kullanmak her zaman bir tehlikedir. Biz motosikletçiler için tehlike de her zaman olan bir şey. Elimizden geldiğince bu tehlikeleri aza indirip motosikleti bir süre değil ömür boyu kullanabilmeyi herkese nasip etsin Allah. Gece sürüşüyle ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese dikkatli ve keyifli sürüşler. Her zaman söylediğimiz gibi kafanıza takacağınız tek şey kaskınız olsun.